Ülker demiş ülkere de baktık ee, ama şey yaparız yani çok uzun zaman geçtiyse üstünden bakarız en son çalışmayı bulun izleyin bence. alta diyelim yoruldum Yorulmasam devam edecektim ama yoruldum arkadaşlar. 9'da arkadaşlar yayınımız biliyorsunuz ki artık 9'da başlatıyoruz 9-11 arası yapıyoruz. Ee, geç oluyor dediler arkadaşlarımız biz de iyi erken alalım dedik ben de çünkü geç oluyor evet farkındayım diyerekten 9-11 arası yayınımızı yapıyoruz arkadaşlar bilginiz olsun. Şimdi alka sesine bir bakalım. Endeks bazında falan ne görünüyor? Önceden bakayım dedim de ya, bakmamışız yani. Bayağıdır çalışması yapılmamış bunun. Bu hisse de arkadaşlar bir hedef görmüş burada. Düzeltmesini de yapmış ama bir bakalım tepki alımı yapabileceği bir yer yerde. Fakat fakat şöyle bir durum var burada hedef görmüş işte maalesef. Hikayesi bir süreliğine ara vermiş olabilir. Evet. Burada da güzel destekleri var arkadaşlar. En kötü desteklere buraları veriyor. Bakın şu, şur, şurayı veriyor. Kötü desteklerini önlem alınsa fena olmaz. Burada tepki alımı yapabilir. Ara destek burada. Trendi de bu zaten. Evet. Alkayı ben ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Burada tepki alımı yapabilecek kapasitesi var. E, ama ama e, Aşağıya da hala ufak tefek kayabileceği seviyesi de var. Yani az kalmış ya az kalmış. E, Güzel alıcısı var. Güçlü alıcısı var bunun. E, tepki alımı vesaire hepsini yazalım arkadaşlar. Tepki alımıyla nereye görebilir onu yazalım. Şurada bir görebileceğim tepki alımı desteği var. Aşağıda da kötü seviyesi var. E, daha sonra tekrar bakarız. Alkanın aşağıda yüzde 8'i yukarıda tepki alımı yaparsa da yine bir o kadar yüzde 10'a kadar yükselişi var. Bence %10 aşağı, %10 yukarı. iki tane rakam var zaten. Orada hareket edecek gibi. Bir de kendi trendini de çizelim hemen. Kendi trendini de çizelim. İndikatörümüz açıldı artık. İndikatöre gelirsiniz. Orada zaten birçok hisse var arkadaşlar. Eklenmeye de devam ediyor. indikatörde i̇ndikatörde hissenin gelebileceği kötü seviyesi ya da iyi seviyesi artık yetiştiremiyorum diye indikatör yaptık. Yani ee, indikatörü de yaptık en sonunda bir bakayım şimdi ben buna bir saniye hemen inceliyorum bir inceleyeyim de bilgi vereceğim arkadaşlar size Evet arkadaşlar ben ne gördüğümü söyleyeyim şimdi bu hisse arkadaşlar dediğim gibi hedef görmüş düzeltmesini yapıyor aşağıda gelebileceği ufak tefek seviyeleri var burada da görünüyor zaten ileride daha fazla yükseliş yapabilir mi evet endeksin yükselmesiyle yeni bir banda girip yeni bir yükseliş yapabilir ama şu anda aşağıda gelebileceği destek seviyelerinin önlemini alıp daha sonra o şartlarda yukarıda yükselişi beklense fena olmaz. Gelmiş hemen hemen seviyelere de birazcık daha kayabilir gibi gördüm ben. Yani şimdi burada e endeksin fonksiyonu da var. Endeks geri kaydığı sürece yani kaybettirmiş ama endeksin kaydı kadar ufak tefek tekrar kaybettirebilir gibi görünüyor. Başka da bir şey göremedim ben. Güzel destekleyen aslında yanaşmış. E hemen şöyle diyelim %10 aşağı %10 yukarısı görünüyor burada da. Bu trend de biraz daha oyalanır gibi arkadaşlar. Haftalık grafikte de zaten defalarca aynı şeyi yapmış. Bakın haftalık grafik bu. Sanki biraz daha böyle oyalanacak gibi bir hali var. Tekrar bakarız buna olur mu? %10 12'lerle 15'ler arasında direnci var. Tekrar sorarsanız bakarız arkadaşlar. Çünkü bir süre daha buralarda 12-14.50 arasında biraz oyalanabilir. Oraların dışına çıktığı zaman bakarız. Kötü seviyesi, iyi seviyesi şimdilik bu. Bu hareketleri yapacağım diyor. Bu endekse göre. Başka da bir şey göremedim arkadaşlar. ya bir hedef de yok. Aşağıda da yok. Yukarıda da şu anda hedef yok. Biraz daha ben buralarda oyalanabilirim diyor. Ne kadar oyalanacağı da belli değil. Bakın kaç haftadır oyalanmış burada zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Hemen hemen aynı trendde. 25 haftadır bir senedir oyalanmış arkadaşlar. Bir sene mi yapıyor artık? Yani bir seneye yakın yani. Biraz daha gidebilir böyle. O yüzden bir şey görünmüyor. Ee, bence en kötü ve iyi seviyeleri belli. Oraların önlemi alınır. İleride tabii ki de endeksin yükselişiyle. Herhalde bu daha önceden bir yükseliş yapmış da buralarda biraz bu şekilde uğraştırıyor gibi, bekletiyor gibi ya da al sat fırsatı veriyor gibi bir şeyler gördüm ben. Ee, şimdi alkay arkadaşlar aşağıda ben 12 gördüm. Yukarıda e, 14 14.50'leri gördüm. 14.50 ya da 15. İleride tabii ki de endeksin yükselişiyle yeni bir banda girebilir. Var ileride yükseliş yapabilecek kapasites var. Onu da çizdik. Ama ne kadar bekletir ona bir şey diyemiyorum. Ee, bir de çok oyalanmış ya burada. Yani tutar gideceği zaman endekste problem olursa yani bir de öyle bir durum var yani. Olur ya endekste bir durum olur. E, yapamaz. Tam aksi bir de, e, zamana denk gelir. E, yapamaz gibi durumlar da olabilir. O yüzden net bir şey konuşamasam da ileride yükselişi var. E, aşağının önlemini alıp e, yukarıda o şartlarda yükselişi ne kadar beklenir bir şey diyemem ama beklenebilir yani. O şartlarda beklenebilir. de bir taraftan kontrol edersiniz. İleride seviyeleri var arkadaşlar. Yazacağım diyeceğim yani ama şimdi şurası var. Eğer o 14'leri kırarsa işte ne kadar yapabilir ne kadar zaman bekletir ona bir şey diyemediğim için %30'a kadar ileride 18'ler var yani 18'ler var. Burada da görünüyor zaten o. burada da görünüyor arkadaşlar. Trendin devamı bu şekilde. Burada biraz oyalanacak böyle aşağı gelecek. Şuradaki e, tası yapacak işte. Ondan sonra yükselecek tekrar. İşte çok bekletirim ona bir şey diyemiyorum. Tepki alımları vesaire. Ama ileride e, bakın burada da söylüyor. %40'a kadar varmış. Yani. %40 daha bile fazla olabilirmiş. Biraz sabır. Sabır istiyor bu hissi. Ben onu anladım yani. %40 18, 19 19 ve 28'ler görünüyor. Yazalım ama sıra, sabır istiyor olabilir arkadaşlar. Yani 19 ve 29 şey 27 yazayım ben onu da belli olmaz. Peki geçelim. Yani 15'ten üzerine kırarsa diye söyledim. Ben. kırıp üstüne kapanırsa yani gidebileceği rakamlar bunlar var mı? Evet gitmek istiyor mu? Gider. Ama ne zaman gider? İşte o biraz bekletebilir. Çok bekletmiş çünkü. Geçtim arkadaşlar bu şeyde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizlere. Yarın aynı şekilde devam edeceğiz. MPT hiç bakmamış demiş arkadaşımız. MPT biz hiç bakmadık mı? Tamam yarın bakarız. Videonun altına yaz. Ne kadar zaman olduğunu da yaz. Uzun süre bakılmadıysa bakarım ben ona. Videonun altına yazarken mutlaka yazın arkadaşlar. Ee, deyin ki hocam siz bu hisseye bir ay oldu bakmadınız. Ben bileyim ki ona göre not aldırayım. Eski hisselere öncelik verelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yoruldum. Yarın aynı saatte inşallah görüşeceğiz. Ee, artık her gün her gün yayın yapıyoruz arkadaşlar. Yorgunluk oluyor. Çok teşekkür ederim ilginize. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, bana yayın dışında da hani müsait olduğum zaman ulaşabileceğim bir adresiniz var. Bu adresten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda borsacıserimaldemı.com adresinden iletişim bölümünden de ulaşabilirsiniz. Bakın gönderiyorum size borsacıserimaldemı.com şu anda aktif hale geldi arkadaşlar. E, oradan da ulaşabilirsiniz. Sosyal ağlarım da aşağıda var. Evet. Bildirimlerinizi açmayı unutmayalım arkadaşlar. Yarın 9 gibi tekrar yayına burada olalım arkadaşlar. Çaylarınızı kahvelerinizi alın. Bekliyorum arkadaşlar. Gelin bekliyorum. Çayımızı kahvemizi içe içe analizlerimizi yaparız temiz temiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Biraz dinlenelim. Pazartesiye gümbür gümbür girelim arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.